Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse bunlar kafirlerin ta kendileridir. Allah ne güzel misal veriyor. Allah dışında taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey koparmış olsa bunu o sinekten geri alamazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Mescitler Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte başka bir ilaha dua etme. Bu kadar apacık ayetler varken bu insanları helaka sürükleyen bence dinlerini araştırmamaları cahillikleridir abi. Ve Allah cahilliği mazeret sunmuyor abi. Bir kişinin tağut olabilmesi için iki şartın yerine gelmesi lazım abi. Bir, ibadet edilecek. İki, bu ibadetten razı olacak. Mesela Atatürk bir e, tağut olamaz. Neden? Her ne kadar ibadet edilse de bu ibadetten razı olamayacağı için, yani öldüğü için bu ibadetten razı olamadığı için tağut olmaz, bu put olur abi. Hı hı.
Recep Tayyip Erdoğan mı, Selahattin Demirtaş mı?
Öncelikle abi biz onların ve onların taptıklarından beriyiz. Hani Allah Azze ve Celle ayetinde buyuruyor ya, sizden ve İbrahim olanlar beraberliğine ibretler vardır. İbrahim Aleyhisselam hani demişti ya kavmine, ben sizin ve tap, sizin taptıklarınızdan beriyim. Sizin ve bizim aramızda tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir kin, ebedi bir buğz baş göstermiştir. Aynı şekilde biz de bu topluma onlarla bizim aramızda tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir kin, ebedi bir buğz başı göstermiştir. Hani şimdi sordun ya abi, yarın seçim olursa kime oy verirler? Tevhid ve sünnetin görüşüne göre, şeriatta göre oy kullanan bir kişi müşriktir abi. Bunun delili ise Allah'ın şu kavlidir.
Kullanmak günahkar mı olunuyor yoksa şirk mi oluyor?
Şirk olunuyor abi. Çünkü yaratan kimse hükmetmek de ona aittir. Allah ayetinde buyuruyor ki kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse bunlar kafirlerin ta kendileridir. Bu ayeti şimdi günümüzde kıyaslarsak yöneticiler Allah'ın haramını helal, helalini haramlaştırmışlar değil mi abi? Genel evi açıp önüne iki polis koyup Allah'ın haramını helalleştiriyorlar. Aynı şekilde Allah ayetinde buyuruyor ki faiz işlerse Allah'a ve Resulüne harp açmış olur. Bu sistem Allah'ın haramını helal, helalini haramlaştırıyor ve bu ayete göre bunlar kafir olur ve bu aynı şekilde bunu destekleyenler de bu şirke, bu günaha, bu fıska, bu, bu şeye ortak olurlar abi. Bir daha şunu demek istiyorum. Şu an insanların çoğunu helaka sürükleyen, çoğunu cehenneme sürükleyen iki konu hakkında fikir yürütmek istiyorum abi. Ve bu konu hakkında da Allah'ın ayetlerinden delil getirip inşallah konuşacağım. Yani kendi fikrimi, kendi düşüncemi ortaya koymadan Allah'ın ayetlerinden delil getirip konuşacağım. Bunların biri hakimiyet şirkidir. Bir diğeri ise kabir şirkidir abi. Şimdi kabir şirkinden öncelikle bahsetmek istiyorum. Allah diyor ki dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin ta kendisi, yani bu apacık zaten bellidir abi. Şimdi bugünkü insanlar, bugünkü toplum kabirlere gidip Allah dışında Allah ile birlikte başka ilahlara dua ediyorlar. Başka bir ilaha dua etme, bunu ilah olarak nitelendiriyor. Şimdi abi bu ayete göre kim Allah ile birlikte başka bir ilaha dua ederse onun hükmü Allah katındadır. Allah kafirleri kurtuluşa erdirmez abi. Bugünkü insanlar, bugünkü toplum kabirlere gidip Allah dışında Allah'ın dostu dedikleri kişilerden yardım ve talepte bulunuyorlar. Abi şöyle bir soru sorayım. Hazreti İbrahim kurbanı kime kesti abi? Allah'a kesti değil mi?
Allah.
Peki bugünkü insanlar kime kesiyor? Kabirlere, Allah'ın dostu dedikleri kişilere kesiyorlar değil mi abi? Ve Allah'ın şu ayetinden delil getirmek istiyorum. Hac suresi yetmiş üç. Ya eyyühen nasu duribe meselun festemi'u lehu innellezine ted'u min dunillahi len yahluku zubaben ve lev ictema'u lehu ve in yezlubhumuz zubabu şey'en la yestenqizuhu minhu ta'ufat talibu vel matlub. Allah bir misal verdi, bu misale kulak verin. Allah ne güzel misal veriyor. Allah dışında taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey koparmış olsa bunu o sinekten geri alamazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Başka bir ayette ise ve yed'u ma'allahi ilahen âkhara la burhane lehu bihi fe innema hisabuhu inde rabbihi innehu la yuflihul kafirun. Kim hiçbir delili bulunmaksızın Allah ile birlikte başka bir ilaha dua ederse onun hükmü Allah katındadır. Allah kafirleri kurtuluşa erdirmez. Başka bir ayette ise abi ve ennel mesacide lillahi fe la ted'u ma'allahi ahad. Mescidler Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte başka bir ilaha dua etme. Bu kadar apacık ayetler varken bu insanları helaka sürükleyen bence dinlerini araştırmamaları cahillikleridir abi ve Allah cahilliği mazeret sunmuyor abi. Her şey apacık elimizde değil mi abi? Telefon mesela nasıl bir ayakkabı alacağı on tane site araştırıyor. Peki bu kadar insan neden dinleri için bir hocayı dinlemeyip bu kadar Ali'den, Veli'den, şeyhlerden yardım isteyip onları dinleri...
Ya falan kesin hatırına falan diyorlar.
Heh, aynen öyle. Başka bir konu ise abi hakimiyet şirki. Allah ayette buyuruyor, yaratan kimse hükmetmek de ona aittir değil mi abi? Bu yöneticiler bir şey yarattı mı? Erdoğan bir şey yarattı mı? Yok. Selahattin Demirtaş bir şey yarattı mı? Yok. Peki niye Allah'ın mülkünde Allah'a ortaklar koşup Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyorlar? Allah ayetinde buyuruyor ki La ikrahe fid-dini kad tebeyyene rüşdü minel gayy femen yekfur bit-tağut ve yu'min billah fekad istemseke bir urvetil vuska la infisame leha vallahu semiun alim. Dinde zorlama yoktur. Her kim tağutu reddedip Allah'a iman ederse o kopması mümkün olmayan bir kupa tutunmuştur. Allah semihtir, işitendir, bilendir. Allah burada her kim tağutu reddedip Allah'a kulluk ederse kopması mümkün olmayan bir kupa tutunmuştur. Buradan tağuttan bahsediyor. Peki bu tağut nedir? Öncelikle onu söyleyeyim. Bir kişinin tağut olabilmesi için iki şartın yerine gelmesi lazım abi. Bir, ibadet edilecek. İki, bu ibadetten razı olacak. Mesela Atatürk bir e, tağut olamaz. Neden? Her ne kadar ibadet edilse de bu ibadetten razı olamayacağı için, yani öldüğü için bu ibadetten razı olamadığı için tağut olmaz, bu put olur abi. Şimdi tağut kimdir abi? Tağut şu an Allah'ın e, helalini haram, haramını helalleştiren bu sistem ve yöneticilerdir abi. Allah bunları çetin bir azap ile şiddetlendirecek. Benim söyleyeceklerim bu kadardır.
Sen okuyor musun?
Ben oku okumuyorum abi.
Medreseye falan mı gidiyorsun?
Yok, medreseye de gitmiyorum abi.
Ha, kendi evinde kendi dilini öğreniyorsun.
Aynen abi.
Peki sana şöyle bir soru sorayım. Diyelim ki içki içmek haramdır değil mi?
Evet.
Aslında içki içen birisi dinden çıkmıyor.
Evet.
Ama e, neden oy kullanmak dinden çıkarıyor insanı?
Abi şimdi Allah'ın isim ve sıfatlarından El-Hakim diye bir sıfatı var değil mi abi? Allah hakimiyeti hak ediyor ama benim babam da hakimiyeti hak ediyor. Ben Allah'a şirik koşmuş olur muyum abi? İsim ve sıfatlarında Allah'a şirik koşmuş olurum değil mi abi? Ama ben gidip bir faiz işlersem ben günahkar olurum abi. Ama Allah'a olan bir vasfı ben başkasına verdim mi ben onu kendime Rab edinmiş olurum ve Allah'a şirk koşmuş olurum abi.